Hepinize merhaba değerli çocuklar. Okuma yazma programımıza hoş geldiniz. Bugünkü harfimiz R harfi. Gelin hep beraber örneklerimize bir göz atalım. Ray, ray, ray. Robot, robot, robot. Roket, roket, roket. Radyo, radyo, radyo. Resim, resim, resim. Rakun, rakun, rakun.
Merhaba çocuklar, bugün sizinle büyük R ve küçük R harflerini yazmayı öğreneceğiz. Önce büyük R ile başlayalım. Bunun için üstteki iki satırı kullanıp alttakini kullanmayacağız. Önce bir tane dümdüz bir çizgi çizerek başlıyoruz. Sonra üstteki satıra bir tane yarım daire. P harfi gibi bir şey oldu şu an. Şimdi sadece bir tane çizgiyi şöyle hafif eğerek indiriyoruz. Evet, bir parmak boşluğu bırakarak devam ediyorum. Yine düz çizgimi çiziyorum. Yarım dairemi çiziyorum. Yan çizgimi indiriyorum. Yine devam ediyorum. Düz çizgimi indirdim. Yarım dairemi çizdim. Çizgimi çizdim. Hiçbir satırı aşmamaya bakın dikkat ediyorum. Yarım dairemi çiziyorum. Yan çizgimi çiziyorum. Bu şekilde satırları aşmadan Evet, büyük R çizimimiz bitti. Küçük R harfiyle devam ediyoruz. Bunda sadece orta satırı kullanacağız çocuklar. Ne yapıyoruz? Orta satıra düz bir çizgi atıyoruz. Ve böyle en yüksek kısmın birazcık aşağısından şöyle bir çizgi çıkarıyoruz. Devam edelim. Aynısı düz bir çizgi. En yüksek kısımdan birazcık aşağıda böyle. Yine düz bir çizgi. Bu şekilde. Düz bir çizgi. Şöyle hafif dümdüz çıkarmıyoruz. Bakın şöyle hafif şey yaparak, bükerek. Düz bir çizgi. Hafif eğimli. Yine satırımızı aşmamaya dikkat ediyoruz. Evet, şimdi güzel gözüksün diye keçeli kalemlerle yapmıştık. Ama biz normalde okulda kurşun kalemle yazdığımız için bir kez de kurşun kalemle yazalım. Şimdi büyük R harfinden tekrar nasıl yazıyorduk onu? Üstteki iki satıra, alttakini kullanmıyoruz. Düz çizgimizi atıyorduk. Bir tane yarım daire ve aşağı çizgimizi indiriyoruz. Düz çizgimizi yapıyoruz. Bir yarım daire, aşağı çizgimizi indiriyoruz. Düz çizgimizi atıyoruz. Bir yarım daire, aşağı çizgimizi indiriyoruz. Bu şekilde. Ne kadar pratik yaparsak o kadar güzel çıkarmış oluruz. Satırları aşmamaya dikkat ederek. Şimdi küçük R harfini kurşun kalemle yazalım. Bu nasıldı? Ortaya bir çizgi, en yüksek kısmın biraz aşağısından bir çıkıntı.
Düz çizgimizi atıyoruz. Buradan değil bakın, biraz aşağısından bir çıkıntı. Düz çizgi, çıkıntı. Düz çizgi, çıkıntı. Yaptığımız çıkıntının tepesi bu satırı aşmasın. Bakın böyle. Evet çocuklar, R harfini yazmayı öğrendik. İzlediğiniz için teşekkürler.